Hey! Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte evet bugün sizlerle kendi kendimizi Slenderman'e dönüştüreceğiz. Bu nasıl olacak? Biraz çılgınca bir video gibi gelebilecek ama evet, gerçekten yanlış duymadınız. Evet, kendimizi bugün Slenderman'e dönüştüreceğiz. Hemen üstümde giyindim. Gördüğünüz gibi evet, bugün farklı bir biçimde evet Slenderman nasıl olacağız? Bugün bunu sizlerle konuşmak istiyorum. Öncelikle böyle videoların devamı için aşağıdan hemen ne yapmanız gerektiğini iyi biliyorsunuz. Her neyse, öyleyse evet, evet bu farklı evet bu farklı videoları görmek istiyorsanız hemen aşağımızdan abone olmayı hemen tavsiye edin. Böylece her şeyden daha hızlı bir biçimde haberdar olabilirsiniz. Öyleyse hemen şöyle gösteriyorum. Evet, gerçekten harika görünüyoruz. Öyle değil mi? Şunu şöyle bağlamaya çalışıyorum ama fazla olmadı herhalde. Heh. Evet. Ve işte sonunda gerçek olan bir Slenderman karşınızda. Harika görünmüyor mu? Biraz bunu ayarlamaya çalıştım ama sanırım olmadı diyebilirim. Her neyse. Şimdi şöyle ayağımıza kalkıyoruz buradan ve sizlere tanıtım tanıtımımızı gösteriyoruz. Bakın nasıl olduk. Şu an önümü görebildiğim söylenemez ama gerçekten harika bir Slenderman kostümü işte böyle görülüyor. Sizler de umarım beğenmişsinizdir bunu. Harika olarak sizlere tavsiye etmiş bulunmaktayım. Evet. Bunu yapmak aslında hiç kolay, zor bir şey değil. Evet, mesela farklı olan bir gömlek veya bir kafanızı örtecek beyaz bir şey olduktan sonra bunun yapımı en basit olan şey olacaktır. Evet. Farklı olan bu olduktan sonra kendimi dönüştürdüğümde gerçekten ama bir Slenderman modu gibi hissettim yalnız ha. Evet. Gerçekten harika ve güzel olarak duruyor. Evet. Ben de bunu beğendim. Sizler de umarım güzel olduğunu düşünüyorsunuzdur. <laughs> Ben gerçekten bunu harika olduğunu buldum. Evet. Hmm. Bunun gerçekten bir hisleri devreye giriyor ama ha, bak. Evet. Bunun da zaten farklı olan bir amacı da yok. Saçlarım görünmüyor değil mi? Evet. Saçlarım arkada belli olmuyordur umarım. Çünkü önümü fazla göremiyorum. Ama neyse. Umarım daha güzel ve farklı olan bir kısmı vardır. Uuu. Çok ilginç ve güzel görünmüyor muyum ha? Slenderman, Slenderman, nerede ormanda kaderden de. <laughs> Slenderman'in türküsü olsa kesinlikle kes bu seçilirdi ha. Ben de biliyorum.
Düşüyor değil mi ara sıra? Evet, Slenderman eriyor sıcaktan ha. Evet. Artık biraz bir önümü açmamın vakti geldi mi sanırım. Ben de hiç düşünüyorum ama umarım yoktur. Hı? Daha on üç dakika mı olmuş? Evet, on üç dakika olduysa hemen devam ettirebiliriz. Bakın, harika bir Slenderman kostümüyle yine karşınızdayız. Kafamı henüz toplayamadım. Evet ve nasıl da toplanır ondan da emin değilim. Bakın. Evet, Slenderman olarak farklı olan yerimizdeyiz. Ben buna bayıldım. Siz de umarım korkutucu değil mi? Eminim korkutucudur. Evet. Ben de bunları da biliyorum ama zaten çok farklı geliyor. Evet. Oh. Bence evet. Bugünlük bu kadar yeter. Çok sıcak geldi. Ama sıcak olan yerinden bile daha güzel bir şey tutamaz. Evet. O beyaz şey bu arada evet, önümü görememişken olan bu saat içinde nasıl olduğunu hala siz de düşünüyor olabilirsiniz. Evet. Yani dediğim gibi işte yani da, o kadar da zor değil. E, evet aslında evet, beyaz tişörtümle evet bunu kafamıza geçirdikten sonra bakın. Şöyle hoppa. Bu şey bunları yaptıktan sonra arkadaşlar gerçekten harika olarak geçebiliyor. Evet. Onlar da çok zor olan veya gerekli olacak bir şey de değil. Sizler de umarım evet her şeyi beğenmiş olarak düşünüyorsunuzdur. Evet. Bu sanırım aralarındaki en çok terleten bir şey. Evet. Başka karakterlerin de kostümlerini yapmamı isterseniz hemen abone olmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere.